Bu adam var ya, bu seni kullanıyor beni kıskandırmak için. 10 senedir bana kör kütük aşık. Kapımda kıvrılıp uyumuşluğu var. Öyle bir aşk bizimki. Şimdi benden intikam almaya çalışıyor. Yani bana soracak olursan arada kaynama derim. Tatlı da bir kıza benziyorsun. Başına bir şey gelsin istemem. Gerektiğinde şiddete başvurabiliyorum çünkü.
Şiddetten kastın?
Şiddetten kastım. Daha sen hatırlarsın. Biz yine ayrılmıştık, sen bir kızı waffle'cıya götürmüştün. O zamanlar kızları dönercilere değil de waffle'cılara götürüyordun. O kızın dişlerini ben kırmıştım.
Sen mi kırdın o kızın dişlerini? Kız bana düştüm demişti.
Biraz tehdit ettim, ne var?
Ne var? Ne var? Tehdit var, şantaj var, darp var. Yok yok. Maşallah. Ne yapsak seni mafya falan mı yazdırsam ben? Fedai mi olsan acaba?
Mafyaya. Yok canım. O işlerin uzmanı sensin. Konuşturma şimdi beni.